Nazmiye Yaldız'ın 2010 yılında boşandığı eşi Şeref Çoban ekibimize konuştu. Anlattığına göre eski eşi, husumetli olduğu kardeşi Cengiz tarafından bir dönem ölümle tehdit ediliyordu.
Bunun babası zengin zaten. İki tane arsası düştü babasından. 25 lira şuna satsam. O zaman 8 bin lira iki arsa sattık. Doğu garajından ev aldı kendine. Üstünde parayla da Cengiz Yaldız'dan 1205 metre tarla aldı. Bunlar ikiz kardeş. 97 mi 98'de mi Cengiz Yaldız eşine ayrılacağında Mustafa Yaldız babası benim eşime güvenerekten Cengiz Yaldız'ın iki katlı evini 600 metre tapusundan beraber Nazmiye Yaldız'a verdi. Tapu üstü geçirdi yani eşi hak almasın diye. Nazmiye Yaldız ben bu tapuyu vermiyorum dedi. Bunu teklif yaptılar. Seni öldürürüz, kaldırırız, bilmem ederiz. Yerimi vereceksin diyor. Evimi vereceksin diyor. Ölüme teklif etti Cengiz Yaldız. Bu yola 2014'te falan 2013 arasında falan oldu. En son bunu 10 milyar lira para verdiler Nazmiye Yaldız'a. Gönül ettiler. Geri çıkardı Cengiz Yaldız üstüne verdi. Cengiz Yaldız da Nazmiye Yaldız'ın şu anki parayla 800 milyar alacak şu an.
Şeref Çoban'ın hırsızlık konusundaysa eski kayınbiraderinin eşi Meryem Yaldız'a yönelik iddiaları vardı.
Nazmiye Yaldız cezaevine girdiğinde avukata vekalet veriyor. Avukat 35 bin lira bankadan para çekiyor. Meryem Yaldız'a veriyor parayı. 2015 yılında. Meryem Yaldız da avukat tuttum ben de paranın üstüne yatıyor yani. Ben avukata sordum. Ben de bir kuruş para almadım dedi avukat. Öyle hırsızlık mırsızlık olay yok. Yalan söylüyor Meryem Yaldız. Ne yalan söylüyorsun? Kocasını aklamaya çalışıyor Cengiz Yaldız'ı. Şu an bu işin içinde esas olay Cengiz Yaldız'da. Şimdi Cengiz'in olayı şu. Cengiz bunlardan çok beraber olmuşlar. Hamsi'nle falan yani Meryem falan var ya. Meryem'in de çok hırsız dosyaları var sağ solda. Cengiz Yaldız'da hırsız dosyası var.
Nazmiye Hanım'ın suçlandığı şeyleri siz Cengiz Bey ve ailesinde mi yaptığını söylüyorsunuz yani?
Tabii canım onlar yani öyle öyle.
Şeref Çoban'a göre Nazmiye Yaldız'ı arayan kişinin Hamsin Ballı olmasının arka planında da esas olay onda dediği eski kayınbiraderi vardı.
Ben Hamsi Bey'in duydum mu? Yani sağ sol duydum. Cengiz'den arasıymış bunların. Hamsi'nin Cengiz'den gelip gidiyormuş. Hamsi kendi başına oraya gidemez. Hamsi'nin zaten parası yok. Bunu Cengiz'in para vermişti. Demek ki öyle gidiyor ha. Cengiz de bu Hamsi'yi niye sürüklemiş oraya? İşin içinde Cengiz Bey şüpheli. Nazmiye Yaldız'ın çok malı var. Babasından kalma. Bunlar malları üleşemedikleri için ortaya diyor. Ya ölüsü ya dirisi çıksın biz malımızı üleşelim diyor Cengiz Yaldız.
Eski kayınbiraderinin kaybolduktan sonra kardeşinin arabasını kullandığını ve Nazmiye Yaldız'ın nerede olduğunu merak etmediğini de öne sürüyor Şeref Çoban.
Ayın 29'unda benim kızım doğum günü vardı. 20'sinde mi 18'inde benim kız aramış bu. Kızım sana altın yaptıracağım bir tane doğum günüm var. Sana doğum günü çağıracağım. Benim kız da 22'si oluyor 23 oluyor. Bakmıyor telefona diyor. Benim doğum günüm var diyor. 24 oluyor gene bakmıyor telefona. 25 oluyor gene bakmıyor benim kızım telefona. Gittik evine vardık. Evinde yok. Nazmiye Yaldız'ın arabası arkada ama kendi yok. Polise gittik. Polise geldik kapıyı açtılar. İçeri dağınık vaziyette bir yer. Her taraf dağılmış içeride. Kasa bilmem yere devrilmiş. Para yok, bilmem ne yok. Sadece benim kız bir tane yarım altın buldu. Arabanın atladı, masanın üstü duruyor. Nazmiye Yaldız'ın durumundan şüphelendik. Başka birisi araca götürmüş. Çünkü arabası duruyor orada. Biz araba elemedik. Arabayı en son Cengiz aldı gitti. Cengiz Yaldız arabaya 2-3 ay bindi. 3 ay sonra benim kız dedi, ne bu benim dayım araba biniyor dedi. Biz bunun altına araba alalım. Gittik altına araba aldık.
Onlar hiç endişelenmediler mi bizim kız kardeşimiz?
Hiçbir gün Arap sormadım. Ne kardeşler ne bacısı ne bası. Ben her hafta gidiyorum. Karakola kızımı alıyorum. Devam soruyor. 6 yıldır Cengiz Yaldız niye sormadı? Bu ikiz kardeşim bunu. Niye aramadılar bir gün? Ben bilmiyorum. Kendi biliyor sebebini.
Şeref Çoban eski eşi Nazmiye Yaldız'ın hayatta olduğunu düşünmüyordu.
Kuşku oklarını yönelttiği bir diğer kişi ise şüphelerin odağındaki isimdi.
Nazmiye yaşasaydın zaten ne parasını bırakır, ne evini bırakır, ne arabasını bırakır, ne çocuklarını bırakır. Fatih'ten çok şüpheleniyorum. Çünkü dibinde komşular söyledi bana daha önce. Sakallı bir adam geliyor dedi. Kim olduğunu tanımıyoruz dediler. Son görüştüğü kişi Fatih. Bu işin sonu da Fatih. Çıksın piyasaya, ölüsü dirisi. En azından bir mezarı odaş olsun.
Evet Hamsi Bey, Şeref Bey diyor ki yani Cengiz mi gönderdi ona? Nazmiye'nin ikiz kardeşim benim eski kayınbiraderim mi gönderdi? Hamsi niye çıktı şimdi ortaya diyor.
Yok kesinlikle Müge abla, ben kimsenin aklıyla buraya gelmedim. Anlıyor musun beni? Ben sadece Nazmiye Hanım'la bir şeyler paylaştım. Yani ama iyi ama kötü, yani yıllarca geçindik. Ben sadece onu sevdiğim için ondan dolayı geldim yani. Neden aramadılar, neden sormadılar? Ben bir elim yani. El olduğum için insanım sonuçta. Yukarıda Allah var yani.
Hayır anladım. Şeref Bey diyor ki Şeref Bey de telefon attığımızdaymış. Günaydın Şeref Bey. Fatih Bey bağlanıyor mu?
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Müge Hanım.
Hoş geldiniz yanımıza. Yani Şeref Bey de şunu söylüyor. Diyor ki zaten sen anlatıyorsun ya en son senle de değilmiş Fatih ile berabermiş. Yani seni de aldatmış ya.
Evet.
Şimdi seni aldatmış ya bu Nazmiye.
Evet.
Niye diyor onu diyor aldattığı kadını diyor geliyor arıyor diyor ailesi aramıyor da Hamsi'ni arıyor. Hamsi'ni diyor Nazmiye'nin diyor ailesi mi yönlendirdi çıkıp araması için?
Kesinlikle Müge abla öyle bir şey yok Şeref. Kesinlikle öyle bir şey yok. Ben sadece onunla bazı bir şeyler paylaştım, yaşadım, geçirdim ama iyi ama kötü. Ben sadece bir can için geldim yani, çıksın ortaya diye.
Yine bağlamıyor. Yine bağlamıyor.
Ama ölü ama diri. Ben başka bir şey amaçtan dolayı gelmedim Müge abla. Kesinlikle.
Anladım. Şeref Bey duydunuz mu?
Şu an Müge Hanım merhaba.
Merhaba.
Şu an ben seninle konuşmak istiyorum Müge Hanım.
Buyurun buyurun.
Bu Hamsin Ballı niye Cengiz buna para verip de İstanbul'a gönderiyor?
Hı.
Onu biliyor mu?
Cengiz bana para vermedi Şeref.
Şimdi bu
Sadece Nazmiye'nin alacağı vardı kardeşinde. Ondan dolayı ben kardeşinin yanına gittim. Şelalenin oraya.
Ha gittin.
sen ne diyorsun?
Ben kendim
Bunun parası senin neyine?
Ha gittin.
tamam da
Ne zaman gittin Cengiz'in yanına?
arabayla gittim. Daha önce almaya gittim yani.
Ne zaman?
Para almaya gittik.
Ama ne zaman?
Tam olarak abla tarihini
3 ay, 5 ay, 6 ay.
Hayır yani tamam kaç ay evvel?
hatırlamıyorum ama
Kaç gün önce?
yani Nazmiye kaybolmadan önce.
Ondan bahsetmiyor.
Kaybolmadan ne kadar önce, ne kadar?
Diyor ki sana diyor Nazmiye'nin abisi para vermiş İstanbul'a programa gel diye diyor değil mi?
Bir Cengiz neye gitmemiş? Bu ikiz kardeşi 6 yıldır ne aramamış?
Yok yok Şeref, ben kesinlikle Şeref ile diyorum.
Cengiz Bey aramamış. Cengiz
Cengiz ile benim herhangi bir görüşmem yok. Sadece Nazmiye kaybolmadan önce sütçülere, şelalenin oraya
İşte oraları geç, yenisinden bahsediyor Şeref Bey. Yeniyi konuşuyor.
onu bilmiyorum ben.
Ha, yeni hiç görüşmedim.
Eğer öyle bir kanıtları varsa ben Nazmiye kaybolduktan sonra
Ya dur, kanıt sormuyoruz. O birinden duymuş. Sen de de ki ben Cengiz'i en son şu kadar zaman önce gördüm de. Onu soruyoruz.
belki ben Cengiz'i görmeyeli 8 seneyi falan bulmuştur abla.
Müge Hanım, telefon kapatayım mı? Müge Hanım telefon kapatayım mı?
Buyurun buyurun.
Konuşsun.
Tamam işte siz soruyorsunuz, o da cevap veriyor.
Müge Hanım bir dakika bir konuşsun, ben konuşayım Müge Hanım bir.
Tamam tamam tamam.
Ben konuşayım bir. Bir sessiz olsun. Şimdi Müge Hanım. Alo.
Dinliyorum ben sizi.
Şimdi bu Nazmiye Yaldız'ın 5 tane kardeşi var. Annesi var, babası var.
Hı hı.
Bu kişiler bunu 6 yıldır aramıyorlar. Ben eski eşi olaraktan kızımla her hafta gidiyorum. Çocuk moral bozulmasın diye gidiyorum karakola, kayıp bürosu var Antalya'da, soruyorum her hafta.
Hı hı.
Bir gün orta Cengiz gidip de sormuş mu karakola, bir sor bakalım bir.
İşte onları ben bilemem. Çünkü ben karakolun veya adliyenin önüne gittiğim zaman savcının yanına vardım.
Şimdi bir tane konuştum.
Hamsin gelme diyorlar, arama sorma.
Müge Hanım bir şey daha konuşacağım bir dakika. Müge Hanım bir şey konuşacağım.
Bunu aramayı sorma diyorlar abla ya.
Bir dakika, birbirimizi dinleyip gidelim. Onu ben bilemem diyor yani. Tabii ben Cengiz Bey'in de burada yeğeninin yanında olmasını beklerim. Ya da diğer kardeşlerinin de yani.
Ya
Yok Nazmiye. Evet buyurun.
Sesini kessin, ben bir şey konuşacağım Müge Hanım.
Buyurun.
Şimdi 2000 Meyrem Yaldız.
Gerek yok şimdi ona.
2010 Meyrem Yaldız. Meyrem Yaldız 2010, 2011, 2012 arasında Cengiz Yaldız'dan boşanacağında boşanma davasında benim Nazmi Yaldız üstüne Cengiz'in evini babası geçirdi, tapusunu.
Hı hı.
Kadın hak almasın diye. Nazmi Yaldız da 3-4 sene sonra bunun bir yere dikeldi. Yere dikeldi.
evet, bundan haberim var abla.
Sonra tekrar Cengiz Yaldız Meyrem Yaldız'dan barıştı. Tekrar yuva kurdular. Tabii vermedi Nazmi Yaldız. Bana yeri az verdiniz diye. Sonra 10 bin lira para verdi. Babası tabii geri aldı Nazmi Yaldız'dan. Ölüm tekliğiyle. Cengiz Yaldız ölüm tekliği yaptılar hepsi.
Ama aldılar yani sonuçta bir problem kalmadı.
Evini bastılar. Kalmadı. Geri aldılar da ama çok ölüm tekliği yaptılar. 4-5 sene babası. Babası falan rahmetli.
Anladım. Ya peki ben şunu anlayamadım. Hani bu Nazmiye niye o zaman Hamsin'le keçi çalıyor, patlıcan çalıyor? Var Nazmiye'nin parası.
Nazmiye'nin yeri de var, parası da var. Öyle bir şey yapmaz o kesinlikle.
Ama girmiş cezaevine girmiş hırsızlıktan.
Geçirmek hiç bilmem ben. Ben onu bilmiyorum. Ben 2010 yılında boşandım. 2010 yılında boşandım ben. Hiçbir musibetliğimiz olmadı.
Hayır niye o zaman bu hırsızlık yapıyor Hamsin Bey?
Ben bilmiyorum orası. Ben 2017'de boşanmışım.
Müge abla bilemem orasını.
Yok
Başkasıyla çalar, ben arabasında olduğum için beni yakalarlar ya. Bir sürü benim trafik borcum var.
hayır macera mı yaşamak için yani böyle gidip milletin keçisini çalıyor?
Orasını, onu Müge abla ben bilemem, bilemem.
Ama bak şimdi Hamsin Beyciğim. Bak şimdi Hamsin Bey şöyle bir şey var bak. Sen hani bir dakika ne yaylasıydı senin?
Yemin ederim ben onun için çok ceza yattım Müge abla ya. Nasıl?
Bir şey Antalya'da ne yaylasıydı en son gittiğiniz?
Gömbe.
He. Şimdi Gömbe Yaylası'na da yani şimdi siz arabanın içinde kalmak için de Gömbe Yaylası'na gidilmez. Gömbe Yaylası'nda ne var? Otlayan hayvanlar var. Siz şimdi Gömbe Yaylası'na gidiyorsunuz. Milletin işte hangi hayvanını buluyorsanız arabaya sığacak, inek sığacak hali yok.
Müge abla kesinlikle öyle bir şey amaçla gitmedim ben.
Ya Gömbe Yaylası'na iki kişi şimdi.
Her tarafta kamera var, tespitler var. Ne bileyim bunları çözebilirsiniz Müge abla ya.
Ya Gömbe Yaylası'nda sizin ne işiniz var sorma sayıp o zaman?
Tatile gittik, tatil amaçlı gittik Müge abla.
Ne var orada yaylada, ne tatili var?
O zaman ben arsa satmıştım.
Bir dakika, Gömbe Yaylası'nda tatillik ne var ben bilmiyorum, sana soruyorum.
Yazlık. Yazlık.
E siz yazlıkta kalmıyorsunuz. Bir yazlık tutsanız anlayacağım. Arabanın içinde kalıyorsunuz.
Hayır yani bütün vatandaşlar var orada. Mavi Göl var, bilmem ne var. Oralarda yatan, kalkan insanlar var Müge abla ya.
Tamam da yazlığa gidiyorsun ya. Yazlığa gidiyorsun ya, bir yazlık tutarsın gidersin.
Evet.
E arabanın içinde ne?
Evet.
Arabanın içinde nerede yatacaksın kalkacaksın? Hadi bir gün.
İki üç gün yatabilirsin, çimde yatabilirsin, bir ağacın dibinde yatabilirsin Müge abla.
Ya bir gün yattın, iki gün yattın.
Öyle bir yer yani.
Ha?
Öyle bir yer yani yazlık.
Ya yazlık da milletin yazlığı vardır ya kalır.
Şimdi ben geliyorum mesela. Müge abla Konyaaltı'nda çadırımı çekip yatıyorum kumun üstünde. Burası da bir tatil köyü.
Ya kardeşim şimdi bak neyi tartışıyoruz? Benim sonra başım ağrıyor yani. Gittin kadınla nerede yapıyorsunuz tuvaletinizi, nerede banyonuzu yapıyorsunuz? Gittiğin zaman yazlık.
Müge abla var var, belediyenin kurmuş olduğu o şekil hijyenik yerler var.
Siz yani bir kamptaydınız yani.
Git. Evet gittiğimiz yerlerde var Müge abla.
Bir kampın içine mi gittiniz?
Yani kamp değil de yani
Hı.
Müge Hanım, Müge Hanım biz de gittik bu sene Elmalı.
köylü yani köy yeri.
Hı.
Öyle bir şey yok orada. Dağ başı yani. Bir göl var. Etrafı dağ. Öyle bir şey yok yani orada.
Gömbe bakıyorum ben de şimdi.
Kırsal bir yer.
He. E tamam gittiniz oraya.
Orada bir evi olması lazım insanın kalması için.
Evet.
Heh.
Arabada kalmaz. Benim anamın da zaten kendi evi var. Niye arabada kalsın? Gider otelde kalır. Evde kalır. Ev kiralar. Parası da var.
Yani otelde motelde kalmadık biz.
Bir de Müge Hanım, Hamsin Bey dinlemeye gelmedik biz buraya.
Ama arabada kaldık.
Hayır sonra gittin. Bak orada da oğlak kebabı çok lezzetliymiş. Keçiler çalınmış ya. Siz gittiniz Gömbe Yaylası'na, niye gittiniz?
Evet.
Etrafa bakındınız boş keçi var mı diye.
Evet.
Şimdi eğri oturalım doğru konuşalım. Abicim bak benim bir yerden sonra artık hani yalan kotam doldu.
Müge abla öyle değil değil.
Sosyal yaşamımda da çok kötü. Hiç kimsenin yalanını dinleyemiyorum. Çok fena bir şey biliyor musun? Hani insan nezaketen birisi yalan anlattığında hani dinlersin ya he he dersin. Diyemiyorum yani o kadar kötü ki. Hayır diyorum öyle değil. Değil çünkü. Yani çıldırtacaklar beni. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.